Herkese merhabalar. Diyet Annem YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben uzman diyetisyen ve psikolog Zinnur elli iki Küçükköseleci. Bugün sizlere çocukluk çağı obezitesinden ve çocukluk çağı beslenmesinden bahsetmek istiyorum. Bu bilgi bizim için neden önemli? Yani neden çocuklarımıza önem vermeliyiz dersek, çünkü eğer çocukluk çağında bir sorunu halleder veya daha tam sorun haline gelmeden orada nasıl beslenmemiz gerektiğini öğretirsek aslında gelecek nesillerin beslenmesini ve sağlığını da şimdiden kontrol altına almış oluyoruz. O nedenle ben bu konuyu çok önemsiyorum. Çocukluk çağında çocuklarımıza gelin sağlıklı beslenmeyi öğretelim. Veya eğer bir problem yaşıyorsak burada kısa bir sürede destek alalım ve bu sorunu çözüp hayatımıza o şekilde devam edelim. Bu sorunları göz ardı etmeyelim. Çünkü göz ardı ettiğimiz problemler çok daha büyümeye yatkın problemler olacaktır. Şimdi çocukluk çağı beslenmesinde neye dikkat etmeliyiz? Bunu sizlere iki maddeyle açıklayacağım. Öncelikle ilk olarak eğer çocuğunuz bir okula veya kreşe gitmiyorsa ve beslenmesinde bir takım hatalar varsa, biraz böyle sıkıntılıysa, bazı besinleri yiyor, bazı besinleri yemiyor veya bazı besinleri daha fazla tüketiyor veya tek yönlü bir şekilde besleniyorsa burada dikkat etmemiz gereken konu önce kendimizin beslenmesini, yani anne babanın beslenmesini veya bakım verenin beslenmesini bir gözden geçirmekte fayda var. Çünkü bu çocukların rol model, rol model aldığı tek kişiler evin içinde gördüğü kişiler, anne babası, bakım verenleri. O nedenle çocuğum hiçbir şey yemiyor ya da her şeyi çok yiyor ya da abur cuburu çok yiyor diyorsak işte orada dönüp bir kendimize bakacağız. Gerçekten ben benim beslenmem doğru mu? Ben nereleri doğru yapıyorum? Ben nereleri yanlış yapıyorum? Ve siz kendi beslenmenizdeki o yanlışları düzelttiğiniz zaman bir anda değil tabii ki ama kademeli olarak da aslında çocuğunuzun beslenmesinin düzeldiğini de göreceksiniz. Bir diğer faktörse çocuğum benim kreşe gidiyor, okula gidiyor, anaokuluna gidiyor ve burada bozuk yeme davranışı sergiliyor. Ne olabilir bu bozuk yeme davranışı? Paketli gıdaları çok fazla tüketiyor olabilir veya yine tek yönlü bir besinli, besinleri tercih ediyor olabilir. Burada aslında çocuk evden çıkıp okul ortamına gittiği için oradaki öğretmeniyle, arkadaşlarıyla yakın ilişkide ve oradaki o beslenme şeklinden etkileniyor olabilir. Bu noktada peki ne yapmamız gerekiyor? Nasıl yaklaşmamız gerekiyor? Çocuklar büyüme çağında olduğu için, yani bir taraftan büyüme gelişmeleri devam ediyor, hormonları devam ediyor, büyüme hormonları salgılanıyor ve boy uzaması devam ediyor. Ama biz bir taraftan eğer bir kilo problemi varsa kilo vermesini istiyoruz. Yani aslında bunlar çok zıt istekler. Bir taraftan hücreleri artsın, boyu uzasın istiyoruz. Bir taraftan da hücreleri azalsın, kilo versin istiyoruz.
Bu çelişkide ne yapmamız gerekiyor? İşte burada doğru beslenme çok çok önemli. Burada kendinize, kafanıza göre çocuğunuza bir diyet vermemenizi ya da herhangi bir yasaklamada bulunmamanızı tavsiye ediyorum. Kendi başınıza bir şey yapmayın. Çünkü belli bir besin ögesinin eksikliği veya fazlalığı özellikle büyüme gelişme çağında kalıcı problemlere sebep olabilir. Ve herhangi bir konuda yasak sunmak, yani bu yasak, bunu yiyemezsin, çok kilo aldın deyip veya farkında olmadan çocuğun yerken önünden almak ya da çocuktan bir besini kaçırmak, evin içerisinde saklamak da uzun vadede psikolojik problemlere sebep olabilir ve ileride yeme bozukluğu geliştirmesine sebep olabilir. Burada problemin çözümü çok çok önemli. Acaba çocuğum nerede problem yaşıyor? Arkadaşlarından mı etkili, etkileniyor? Veya yalnızca farklı bir gıdayı deneyimlemek mi istiyor? Merak ediyor, tadını merak ediyor. Bu da olabilir aslında. Nerede problem yaşadığımızı tespit etmek çok önemli ve burada gerekirse bir uzman desteği almak da faydalı olabilir. Bir psikolog olabilir. Besinler hakkında bilgi sahibi olması için bir diyetisyen desteği alabilirsiniz. Aslında okul öncesinde kendi beslenmemizi düzenle, düzenliyoruz ve okula gittikten sonra da nerelerde sıkıntı var, nerelerde problem var, aslında bunları birlikte bunları analiz ediyoruz ve buna yönelik bir çözüm geliştiriyoruz. Çocukluk, bes- çocukluk çağı beslenmesi hakkında benim anlatmak istediklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.